Topyekün bir mücadele var.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Adıyaman Afet Yönetim Merkezi'nde açıklamalarda bulunarak ilde elektrik sorununun çözülmeye başladığını söyledi.
Adıyaman genelinde elektrik sıkıntımızı merkezde %50 seviyelerine kadar çıkardık. İnşallah yarın itibariyle %70'leri çıkartacağız. İlçelerimizin bazılarına tamamen elektrik verildi, bazılarına kısmen verildi. Yoğun bir çalışma var. Köylerimizde aynı şekilde yoğun bir çalışma var. Hem havadan İAŞ tedariki, lojistik destek veriyoruz helikopterle birlikte. Ulaşabildiğimiz bölgelere de karadan ulaşıyoruz.
Havalimanlarına ilişkin bilgi aktaran Karaismailoğlu, yoğun hava yolu trafiğinin olduğunu ve yardım ve tahliye çalışmalarının da sürdüğünü belirtti.
Bütün bölgemizdeki Hatay Havalimanı dışındaki bütün havalimanlarımız bölgenin lojistiğinin ana damarını oluşturmakta. Havalimanlarımız çok koordineli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Özellikle yardımların kargo aracılığıyla gelmesi, havalimanlarımızı istifleyip bölgelere ulaştırılması ve elemanların, uzman arkadaşlarımızın bölgeye intikal için önemli fonksiyon görmekte havalimanlarımız. Ayrıca bölgeden tahliye olmak isteyen vatandaşlarımıza da havalimanlarımız büyük bir karşılık vermekte. Yani bölgeden 100 bin üzerinde hava yoluyla ulaşım ihtiyacını vatandaşlarımızın karşılamaya çalışıyoruz. Talep olduğu müddetçe de hava yollarımız tamamen açık bir şekilde hizmet veriyor.